Gezi Parkı'ndan haberiniz var mı?
Ne olmuş?
Gezi Parkı yıkılıyormuş.
Nasıl yıkılıyor?
Bayağı ağaçları falan kesip oraya topçu kışlası yapıyorlar yeniden.
Yanıyor. Parti mi var?
Eskiden topçu kışlası vardı.
Ha.
Küçükken ben onun bahçesinde top oynardık. Biz hatırlamıyor musun topçu kışlasını sen?
Ha.
Ha, ondan yapacaklar tekrar şey.
Yine onu mu? İyi.
İyi.
İyiymiş ya.
Kesiyorlar ağaçları falan da kesiyorlar.
Ay ben insanların yüzlerini göremiyorum orada ya.
Ferahlayacak, açılacak ortalık.
Gel gel.
Sen neredesin ya bu saate kadar?
Mücbir sebepler abi.
Abi Gezi Parkı'nı çok güzel kaldırıyorlarmış orayı.
Oh yaşasın.
Ağaçları falan da kesiyorlar.
Hah.
Bence go kart pisti yapsınlar abi.
Evet.
Go kart yapsınlar.
Go-kart pisti
Go-kart pisti.
Go-kart pisti. Ha.
poligon yapsınlar bence.
Sen biliyor musun?
Aa, poligon da bak iyi fikir,
Sen
Hayır bir şey söyleyeceğim.
doğru.
Oraya şey yapmayın.
AVM
Atış matış satış.
Alışveriş
de olur.
bir
Alışveriş merkezi yok mu orada?
AVM çok güzel olur.
AVM çok güzel olur. Saçma bence Topçu Kışlası çok saçma bir şey. Güzel bir AVM diksinler oraya.
Evet evet.
Ben diyorum ki ya bu tarihi yarımadayı da şey yapsalar ya, Disneyland. Güzel olmaz mı?
Bütün tamamını mı?
Olur olur olur.
Komple.
Muhteşem olur.
Bak böyle boğaza bakarak
Ya
Yok aslında. Ya İstiklal'de öyle bir yerimiz yok ya.
düzgün bir yer. Çocuğu ben nereye götüreceğim?
Evet yani.
Çocuğu parka mı götüreceğim yani? Ağaç bilmem ne saçma sapan steril olmayan ortamlara mı
o da doğru ya.
Ya sevmiyor
götürelim?
Evet abi.
ki çocuklar, parkı sevmiyor.
Sevmiyor abi.
İstemiyor.
Çocuk AVM istiyor.
Bak yalnız ben o
Ağlıyor.
Çocuk Luna Park
Köpek
şeye takıldım.
istiyor.
var ya bir kere.
Poligon meselesine takıldım.
Köpeklerden geçemiyoruz oradan ya.
Bir atış alanı yapılması
Köpek
Tabii canım bence de hiç yok
lazım. Gerçekten.
atış alanı.
yani. Nereye atacak millet?
Tabii tabii poligon en kralı ya. Millet orada
Nereye yapacaklar? Onunla mı Gezi Parkı'na yapacaklar?
Ok Meydanı'na yapsınlar.
çoluk çocuğu.
Onu da Ok Meydanı'na. Güzel olmaz mı?
Bilmiyorum ama iyi fikir o.
Ok Meydanı'nı komple yıksınlar.
Gezi Parkı en güzel yer, merkezi orada buluşuluyor abi.
Takıldım ben ona.
Herkes oraya gidiyor.
Evet. Evet, evet.
Hani ne yapılacaksa orada yapılsın.
Doğru, doğru, doğru.
Evet evet evet. Hepsini bir arada.
Şey yapalım. Boğaz'a beton döksünler.
Boğazı da beton döksünler.
Abi evet yani anlam. Şey yok yani. Patlamalar oluyor falan.
Hayır, yürüyerek de geçersin karşıya.
Yürüyerek de geçelim.
Orada bir trafiği
Trafiği çözersin abi. Düşün.
Evet evet doğru.
çözersin.
Tamam
Ya orayı
Doğru.
çok iyi fikir ya.
düzleseler aslında, sıfıra kadar indirseler aşağı doğru.
Orada bir gemi problemi olur sadece.
Değil mi?
O kadar. O gemiler nereden gitsin?
Onları karadan yürütürüz biz ya.
Abi gemi senin işin değil ki.
Karadan.
Senin olayın değil.
Tabii tabii.
Gemi arka taraftan açsınlar bir tane. Marmara Göbek'ten delsinler.
Aa olur.
Ha, ada yapsınlar diyorsun.
Ha.
Ada yapsınlar.
Orayı yuvarlak, etrafı sur.
Ada gibi yani. Oraya beton döktü mü trafiği çözer zaten.
Vallahi çok güzel olur.
Diğer taraftan alsınlar
<laughs>
O taksi...
boğazı.
Gençlik Parkı gibi.
Bir şey söyleyeceğim.
Bitti.
Allah aşkına.
Ankara'dan sandal falan
Evet abi.
Cengiz bir şey söyleyeceğim.
kiralama. Tabii ya, en güzeli.
Yürür buradan.
Vallahi olur.
Size bir şey Bir de Allah aşkına bir şey
<laughs>
Olur vallahi.
söyleyeceğim. Hiç gidip de Taksim anıtının orada falan hiç gezdin mi hayatında?
Ne gezeceğim?
Ne işin var?
Ne işim var?
O anıtın orada ne işi var abi? Ne gerek var?
Bak, hepsini yıksın.
Yap oraya bir şey yap. Ne yapsın oraya?
Çeşme.
Çeşme. Çeşme mi?
Su işte. Ha.
Olur.
Çeşme de olabilir, evet.
Hepsini olur da.
Buz pisti yapsınlar abi.
Çeşme iyi fikir ya. Nereye? İstiklal'e mi?
Hayır, Taksim Meydanı'na. Gidelim çocuklarla orada kayalım.
Lokal. Tam göbeğe mi buz pist yapacaklar?
Evet.
Ama küçük alan onun için.
Küçük alan.
Şişme kapat.
Beyoğlu'nu kapatsınlar mı?
Şişme kaleler var, onlardan yapsınlar mesela.
Beyoğlu'na beton döksünler.
Zıplama
Saçma.
Yaparsın.
Hayır değil.
üzerinde evet. Evet abi.
Evet.
Yürürüz abi geniş geniş.
Geniş geniş yürürüz.
Oradan da.
Suyunu da kessinler, masaları da kaldırsınlar. Turist girmesin bir kere ya. İstanbul'da niye turist oluyor?
Ya da masaları masa iptal edilsin mi tamamen?
Ne işi var ya?
Cihan sen niye boş bakıyorsun?
Abi ben hiçbirini tam bilemiyorum ya. Bu Gezi Parkı tam neresi yani?
Gezi Parkı Kızılay'ı geç Kurtuluş'a doğru inerken parkın hemen karşısı ya. Sen Ankaralı değil misin?
Gesi Parkı o. Gesi
Kesi kesi. O
Ha öyle
Parkı Gesi.
kesi kesi.
bağ bahçe gibi. Bağ bahçe gibi.
Gezi Bağları. Ha.
Çünkü konser varsa gidilir
O kesi bağlı.
Bağlardan yakala orayı sen.
yani. Konser varsa ben giderim.
Yorum.
Yorum
Yitirdim yarimi.
yarim.
Türküsü de var orada.
Aman
Başkaymış ya.
Gezi parklarında da.
Peki bir de başka bir şey
İçine
Alt kat.
söyleyeceğim. Bazı işgüzarlar sen 13 Nisan'da mı orada toplan? Neymiş Nejat Yavaşoğulları falan var ya. Şu hani şey var ya.
Ne işte? Şişti, trafik şişti.
Şey, ha, o yok işte
Ha şey. Tamam.
bulutsuzluk özlemi. O.
bulutsuzluk bir şeysi falan. İşte başkaları da gelecekmiş. Neymiş efendim parkı kesmeyin ağaçları, burası park olarak kalsın bilmem ne. Bu ne saçma? Bu nasıl kafalar bunlar ya?
Bırak ya.
Ha, onun için bir dakika, orada toplanıp şarkı mı söyleyecekler onun için?
Şarkı söyleyecekler.
Nejat Yavaşoğlu bu Sibel Can'ın gitaristi olan değil mi?
Sibel Can'a git.
Ha evet.
Ha.
Sibel Can diyeceğim. Ebru Gündeş miydi ya?
Yok Demet Akalın.
Güneş burnuna beton döküyorlarmış. Gidip çay içip orada şey yapalım mı? Beton dökmeyi seyredelim.
Ayak basalım, izlerimiz kalsın.
Ayak basalım.
İz bırakalım.
Ha
Ha.
Tabii bizim Hollywood
Hadi.
dozer var mı?
bizimkiler. Hadi
Dozer de var mı?
Hadi yürü gidelim.
gidelim ya.
Dozer hadi.
Dozer mi?
Ya onu seyredeceğim ben.
Haydi bakalım o zaman.
Dozer güzel olur ya. Dozer orayı.